Sizler anlayana kadar bunu anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü eğer bunu anlayamazsanız birçok vatansever böyle vasıflı insanlar öldürülmeye, zulmedilmeye devam edecek. Gayri nizami harp projesi arkadaşlar Türklerden kurulmuş. Türkiye Cumhuriyeti'nin bekasını korumak için bugün PKK ve tarikatlarla, Kürtlerle Güneydoğu'yu kopartmak için BOP projesi adına çalışanlara karşı kurulmuş bir projedir. Bayrağımızı korumak için kurulmuş bir projedir ve buradaki seçilmiş, eğitim almış askerler de gönüllü askerlerdir. Gözümüzü kırpmadan, maaş almadan bu işe ülkemizi sevdiğimiz için girdik. Sizlerin de bize bu yönden destek vermeniz gerekiyor. Bakın delil veriyorum. Bana dava bile açamıyorlar. Benimle alay bile edemiyorlar. Bak kasıtlı diyorum ki ben Mehdi'yim diyorum. Mesih ilan ediyorum kendimi diyorum ki benimle alay etsinler. Benimle alay bile edemiyorlar. Çünkü benimle alay etmenin şakası bile kötü. Benim ön plana çıkmam demek AKP'nin ve meclisteki tüm o yalancıların, yalan basının bitmesi demek. Türkiye Cumhuriyeti'nin artık güzel günler görmesi demek. BOP projesinin çökmesi demek arkadaşlar. Resmi belgedir. Bu benim asker olduğumu gösteriyor. Söylediklerimin doğru olduğunu gösteriyor. Bugün benim evimi basan polisler, dikkat edin, hakkımda tüm açılmış ceza davalarına aleyhime karar vermiş. Hakkımda deli muamelesi yapanlar, evimi basan polisler, bunların hepsi FETÖ tarikatının adamlarıdır arkadaşlar. Biz bunları biliyoruz. Sizler de bilin. Kendinize iyi bakın.